30 Ocak günü Venüs'ümüz, yani aşk ve ilişkiler gezegenimiz gökyüzünde Fomalhaut sabit yıldızıyla kavuşuyor. Biz bunun etkilerini 30, 31 ve hatta biraz biraz birine de yansıyacak şekilde, 1 Şubat'a da yansıyacak şekilde hissediyor olacağız. Şimdi Fomalhaut 4 büyük kraliyet yıldızından bir tanesi. Çoğunlukla iyicil etkiler gösterse de işin içerisinde bir takım olumsuzluklar yaratabilecek durumlara da işaret ediyor. Şimdi bir kere sanatsallık konusunda çok çok ileri seviyede sanatsal işler çıkarabiliriz ortaya, sanatsal yeteneklerimizi ortaya çıkarabiliriz. Çok böyle ilhamlı ilhamlı şeyler ortaya çıkarabiliriz ki zaten Venüs Balık'ta seyrini sürdürürken bu konularda bizdeki yeteneği arttırıyor, daha da fazla ortaya çıkarıyor. Aşkla, ilişkilerle alakalı olarak evet bir takım şansları, güzellikleri beraberinde getiriyor. Yani hayalini kurduğumuz, idealize ettiğimiz, belki onunla ilgili böyle bir takım görselleştirme, vizyon çalışmaları yaptığımız aşklarla da karşılaşabiliriz bugünlerde. Ama bir yandan da hayal kırıklıklarına biraz açık. Bir takım aldanmalar söz konusu olabilir. Belki bir illüzyonun içerisinde bulabiliriz kendimizi. Belki fazla bir şeyleri idealize edebiliriz. Ya da belki kafamızda o kadar büyütmüşüzdür ki, o kadar hayalini kurmuşuzdur ki kafamızdakiyle gerçek olan tam birbirini tutmayabilir. Bu da bizde tatminsizlik ve hayal kırıklığı hissi yaratabilir. O yüzden biraz o anlamda karşılaşmalara, işte birlikteliklere dikkat etmek gerekiyor. Bugünlerde ne yapılabilir çalışma olarak? Bugünlerde özellikle de böyle hayalini kurduğunuz kişiyle birlikte olmak için, şu kişi olsun anlamında değil de şöyle şöyle bir kişi olsun gibi o kişi üzerine, o istek üzerine, o niyet üzerine odaklanıp böyle bir görselleştirme çalışmaları yapabilirsiniz. Çeşitli ritüeller yapabilirsiniz, meditasyonlar yapabilirsiniz. Kendi alanınızı temizlemeyi unutmayın. Her ne çalışma yapıyorsanız bunu her zaman hatırlatıyorum. Kendi alanınızı temizleyin. Geçmişle alakalı bağ koparmanız gereken bağ koparma çalışmalarını mutlaka yapın. Ve sonrasında da gönlünüze göre olabilecek, hayallerinizde olabilecek, manevi anlamda da bu da çok önemli. Fomalhaut'la kavuşum içerisinde olduğu için manevi anlamda da sizi tatmin edebilecek bir birliktelik için niyet edebilirsiniz, çalışma yapabilirsiniz. 30'u akşamında, 31'i akşamında, gece saatlerinde bunlarla ilgili dualar, dilekler, çalışmalar yapabilirsiniz. Aynı zamanda tabii sanatsal işlerle uğraşanlar için böyle yetenekleri daha da üst seviyeye çıkaracağından ötürü 30'u günü, 30'u akşamı, 31'i yine gün genelinde bu tarz çalışmalara ağırlık verebilirsiniz. Sanatsal işler yine ortaya çıkarabilirsiniz. Çok böyle ilham dolu olabilirsiniz. Farklı, güzel ve böyle sanki sizin dışınızdan çıkıyormuşçasına, böyle sanki evrenden bir şeyler alıp da kağıda aktarıyormuşçasına işler çıkarabilirsiniz.